Formula 1'e başlangıç rehberimizin 3. videosundan hepinize merhaba. Ben F1 Gentleman'dan Hakan. Bu videomuzda Formula 1 yarış haftasında neler olur, antrenmanlar ve sıralama turları nedir, yarış günü nasıl geçer ve yarıştan sonra bu işin lojistiği nasıl sağlanır gibi konuları ele alacağız. Eğer video hoşunuza giderse bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir yarış hafta sonu resmi olarak Cuma günü başlasa da Perşembe gününden takımlar ve pilotlar için çoktan başlamış olur. Peki Perşembeden başlayan bu yarış haftasında Perşembe günü neler oluyor? Takımların pit alanındaki garajları çoktan kurulmuş ve her şey hazır hale getirilmiş olur. Mekanikerler ve mühendisler araçları her bir vidasına kadar kontrol etmiş ve hafta sonu sorunsuz bir şekilde çalışabilecek hale getirmiş olurlar. Ayrıca perşembe günleri medya ve basın günüdür. Pilotlar ve takım patronları çeşitli basın toplantılarına katılırlar. Bugünün diğer bir önemli aktivitesi ise pilotlar ve mühendisler ağır ağır yürüyerek pistin tüm noktalarını incelemeye çalışırlar. Bunu yapma nedenleri pilot aracın içerisinden pistin her detayını inceleyemez. Yani herhangi bir yağmur ihtimaline karşı drenaj noktaları, pistte yeni oluşmuş olan tümsekler, bariyerlerin durumu, körblerin durumu gibi gibi her noktayı inceleyip buna göre yarıştan önce strateji belirlerler. Cuma günü resmi seansların başladığı ve takımların asıl veri toplamaya başladıkları ilk gündür. Bugün genellikle birer saatlik iki tane antrenman seansı gerçekleştirilir. Pilotlar bu seanslarda piste çıkarak pistin mevcut koşullarına, yani sıcaklığına, yol tutuşuna, pistin yapısına, bunların hepsine alışmaya çalışır. Her pilot aracının süspansiyonunu, kanat açılarını ayarlamak için veriler elde eder ve araçlarını buna göre optimize ederler. Biliyorsunuz ki her farklı koşul, yağmur, sıcaklık değişimi ya da başka bir pist olması tamamen farklı ayarlar gerektirir. Bu yüzden de yarış öncesi yapılan bu antrenman seansları gerçekten çok önemlidir. Bu antrenmanlarda takımlar farklı lastik hamurlarını da denerler. Hangisinin daha iyi yol tutuşa, hangisinin daha çabuk, hangisinin daha geç ısındıklarına ya da pistin hangi lastiğe daha iyi performans verdiğine bakarlar. Buna göre bir strateji belirlerler. Lastik stratejileriyle alakalı ayrıntılı bir video yapacağız. Her antrenman seansı sonrasında mühendisler yüzlerce sensörden gelen verileri ve pilotun feedbacklerini analiz ederler, aracın performansını değerlendirirler ve bir sonraki seans için yapılması gereken değişiklikleri tespit edip bunları yaparlar. Bu toplanan veriler tüm hafta sonu boyunca alınacak olan stratejilerin temel kaynağını oluşturur. Cumartesi günü hızın ve pilotlar açısından baskının en fazla olduğu gündür. Cumartesi günü ilk önce sabah bir saatlik son bir antrenman seansı gerçekleştirilir. Bu antrenman aslında bir önceki gün yapılan iki antrenmandan elde edilen verilerin işe yarayıp yaramadığını kontrol ettikleri son antrenman seansıdır. Genellikle cumartesi günleri öğleden sonra yapılan sıralama turları hafta sonunun en heyecanlı bölümlerinden biridir. Sıralama turlarında amaç basitçe şu: en hızlı turu atan yarışa en ön sıradan başlar. Şimdi sıralama turları nasıl işler, nasıl bir mantığa sahiptir bunu anlatalım. Sıralama turları 3 bölümden oluşur. Q1, Q2 ve Q3.
Tüm pilotlarla birlikte Q1 seansı başlar. Bu 18 dakikalık bir seanstır. Pilotlar en hızlı turlarını atmaya çalışırlar ve bu 18 dakika bittikten sonra en yavaş 5 pilot elenir ve yarışın son 5. sırasını oluştururlar. 16, 17, 18, 19 ve 20. olarak. Q1 bittikten sonra Q2'ye geçilir. Bu 15 dakikalık bir seanstır. Geriye kalan 15 pilot en hızlı turlarını atmaya çalışırlar ve en yavaş 5 pilot yine elenir. Ve bu elenen 5 pilot yarıştaki dizilişin 11, 12, 13, 14 ve 15. sıralarını oluştururlar. Son seansa geçiyoruz. Bu da Q3 seansı. Geriye kalan 10 pilot 12 dakikalık bu seansta yine en hızlı turlarını atmaya çalışırlar. Bu 10 pilot arasından en hızlı turla bu seansı bitiren pilot pole pozisyonunu kazanmış olur. Pole pozisyonu yarışa birinci sıradan başlamak demektir. Ve pole pozisyonunu almak bir yarış kazanmak kadar olmasa da başarılı bir sonuçtur. Özetle cumartesi günü son antrenman seansı ve ardından sıralama turları gerçekleştirilir. Bu sıralama turlarıyla da 1'den 20'ye kadar pilotlar yarışa hangi sıradan başlayacak, bunlar belirlenmiş olur. Geldik pazar gününe. Hafta sonunun zirvesi ve asıl mücadelenin yaşanacağı gün bugündür. Cumartesi gününden zaten sıralama belirlenmişti. Bu elde edilen sıralama sonuçlarına göre 1'den 20'ye kadar pilotlar yarış start düzlüğüne dizilirler. Ve sonra bir formasyon turu başlar. Bu turun yapılma nedeni araçlarda herhangi bir sıkıntı var mı, pistte herhangi bir sıkıntı var mı, bunları kontrol etmektir. Formasyon turu bittikten sonra pilotlar grid'e dizilir ve 5 kırmızı ışığın sönmesiyle yarış başlar. İşte perşembeden başlayıp pazar gününe kadar devam eden yarış haftasında bunlar olur. Bir Formula 1 haftasının perde arkasında Formula 1 yarışı kadar önemli ve karmaşık bir süreç gerçekleşir. Lojistik. Bu yarışın gerçekleşmesi için günlerce süren ve aşırı hassasiyet gerektiren bir süreçtir. Pazar günü yarış biter bitmez takımlar tüm ekipmanlarını yarışın diğer yapılacağı şehre, yani ülkeye ya da bazen kıtaya tüm varlıklarını taşırlar. Formula 1 takımları sadece yarış araçlarını değil, araç için gerekli tüm yedek parçaları, yüzlerce mühendisi, mekanikeri ve çalışanı, tonlarca bilgisayar ve analiz ekipmanını, binlerce yedek parçayı, yüzlerce lastiği, hatta kendi mobil ofislerini ve mutfak ekipmanlarını taşırlar. Bu taşıma işlemleri genellikle kargo uçaklarıyla, bazen gemilerle, Avrupa içi ya da yakın ülkelerde ise tırlarla gerçekleştirilir. Düşünsenize, bir yarış haftası için tüm ekipmanlar yerleştiriliyor. Yani aklınıza gelebilecek mobil tuvalet bile var bunun içinde. Yarış bittikten sonra hepsi toplanıp paketleniyor ve bambaşka bir ülkeye bazen kıtalar değiştirilerek götürülüyor. Ve işin bir de şöyle bir noktası var. Tüm parçalar, tüm eşyalar sorunsuz, eksiksiz, sapasağlam bir şekilde varacağı yere gitmesi ve kurulması gerekiyor. Yani gördüğünüz gibi bir Formula 1 yarış haftası sadece pazar günkü 20 arabanın birbirini geçmeye çalışmasından ibaret değil. Evet, video hoşunuza gittiyse bize abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşürüz.